Aynen şurada torpil attı ve çocuklar büyük bir panikle kaçmaya başladılar dışarıya. Gördüğünüz gibi. Torpilin patladığı bu esnada biz de kuzenimle oradan geçiyorduk yakınından. Akşam saatlerinde kuzenimle beraber site bahçesinde oturuyordum. Uzaktan bir ses duydum. Sanırım torpil sesiydi. Basketbol sahasının yakınlarından gelmişti tahminim. Ardından çocukların korktuğunu ve kaçtığını gördüm. Tabii çocuklar kaçınca işte aileleri bu duruma tepki gösterdi. Etrafa baktılar, bunun sorumlusu kimdir falan filan. Hani bulundu mu görüldü mü herhangi bir bilgim yoktur. Biz sadece uzaktan gelen sesi duyduk.